Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Visual Studio iki bin yirmi ikinin bilgisayarımıza kurulumunu öğreneceğiz. İlk olarak Google açıyoruz. Google'da Visual Studio iki bin yirmi iki yazıyoruz. Evet, ikinci seçenek, bunu tıklıyoruz. Burada şu drop down'a tıklıyoruz ve Community seçeneğini seçiyoruz. Community seçeneği, e, ücretsiz bir seçenek oluyor. E, bu diğerleri Professional ve Enterprise, kurumsal uygulamalar ve ücretli. Biz Community'yi seçiyoruz ve tıklıyoruz. Evet, şimdi indirmeye başlıyor. Evet, burada indirdi. Installation file indirdi. Tıklıyoruz. Installation file açılıyor. Continue diyoruz. Evet, installation penceresi açıldı. Burada gördüğünüz gibi, e, seçenekler var. Hangilerini istediğimizi, kurmak istediğimizi işaretliyoruz. Biz bunu işaretleyeceğiz. Bir de, e, S Q L Server Database için bunu işaretliyoruz. Install while downloading diyor. Biz da-, e, download ettikten sonra install kurulumunu yapmasını istiyoruz. O yüzden ikinciyi seçiyoruz ve install'a tıklıyoruz. Kurulumumuz başladı. Bu birkaç dakika sürüyor. Videoyu durduruyorum şimdi. Evet arkadaşlar, kurulumumuz tamamlandı. Şimdi Visual Studio otomatik olarak açılıyor. İlk açılış ekranımız bu şekilde. Ee, buradan istediğimiz, e, projeyi create edebiliyoruz. Burada Continue without code dediğimizde editör açılıyor bu şekilde. Ee, buradan, e, projelerinizi create edebiliyorsunuz. New project diye, deyip buradan proje template'ini seçebiliyorsunuz. Evet, videomuz bu kadar. Teşekkürler izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.